Çorbaya doldur torbaya, hacıya, hocaya, karıya, kocaya, çoluğa, çocuğa, yaşlıya, gence, her kesime helva. Hadi camilere hoca, koca koca karılara koca buldurup helva demedi demeyin. Evet, bahçelerde darı, koca adamlara da karı buldurup helva, ne helvaymış be. Hadi baş ağrısına, diş ağrısına, boğaz ağrısına, gribe, nezleye, kalbe, kansere, ülsere, tansiyona, şekere de iyi gelir. Tam 32 harf vitamini var bunda. A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G, 29 harften sonra Y, U, Y, X, T, W var. Bak demedi demeyin. Hadi yaşlıları genceldir, şişmanları inceldir, kellere saç, dullara eş, genç kızlara göbek attırır, erkeklere yorgan yırttırır. Allı güllü, ballı, bademli, mis kokulu helva. Ne helvaymış be. Aşk bir sudur, iç işkudur, aşk bir elmalı şekerine benzer, yalarsın yalarsın sap elinde kalır. Bak demedi demeyin. Aşık olamayanlar, arayıp da bulamayanlar, bulup da mutlu olamayanlar, en büyük aşklar pambıkla başlar. Pambık. Ama Fatma Gül'e de böyle saydım saydım almadı, başına gelmeyen kalmadı. Hem de Seda Sayan'a da dedim bir tane al biriyle kal dedim, almadı, çıkmadı, erkek kalmadı. Türkiye'nin yarısını götürdü karı. Akıllıymış, Arda Turan da benden aldı, Barcelona'ya transfer oldu. Turabi de benden aldı, bak şampiyon oldu. Abana, Şabana, Tigana, Cires, Hones, Dieter Baya, Maradona, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo da benden aldı, ünlü oldu. Bak demedi demeyin. Hadi vay ben duymadım, vay ben görmedim, vay sen burada bağırmadın, vay anam hasta, babam yedi pasta, hoşaf vardı tasta, falan filan, Inter Milan burada benden başka şekerci yalan, diğerleri hep çakma, orijinali burada. Nasıl, moraliniz düzeldi mi?
Süpersin.
Evet, köpeğinizin pençesi, evinizin penceresi, benden şeker almazsan olasın bulaşık tenceresi. Bir de sizleri temizlemek için yağ çözle Scotch Brite lazım. Bahçeden topladım elmaları, üstüne döktüm kırmızı narı. Eğer sen de helva almazsan evde kalasın koca karı. Nasıl, moraliniz düzeldi değil mi?
Çok.
Ben de sattıkça düzeliyor. İki şekerli bir sade, şimdi bana müsaade. İki ufak ayran, yavaş yavaş aylan, bak gidiyorum.